Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber top hangisinin üstünde durursa o forma senin olacak oynuyoruz. Bu arada iki tane topumuz da var. Şimdi başlıyorum. Ben arkadaşlar şu Mbappe formasını istiyorum. Hadi. Hayır.
Hiçbir şey.
Juventus'a değiyor mu? Değiyor.
Juventus senin o zaman.
Juventus benim.
Burada şu an 4 tane ve şortlar var.
Evet ama Juventus'un şortu yok.
Evet, Juventus'un yok. Bende.
Şimdi bu forma benim. Buraya attım. Evet, şimdi Aras vuracak. Şunu biraz geriye. Evet. At. Aa! Hiçbirine değmedi. O yüzden hiçbirini alamıyor. Sıra bende. Hadi.
Evet.
Evet. Dortmund'da durdu.
Dortmund'dasın.
Göster. Bakın Dortmund'da şortu da var.
Dortmund'da durdu. Dortmund'da onun. <laughs> Abi ya.
Bunu attım.
Şortla bile.
Evet. Ver. Evet, şimdi atıyor.
Mbappe.
Topu da geçti. Topun hizasında olsaydı topu alacaktı. Yani şurada olsaydı alabilirdi. Çünkü topa değmesi çok zor.
Aa.
O yüzden. Şimdi arkadaşlar atıyorum.
Ezber.
City forması.
Allah. Abi bu ne?
City forması. Arkadaşlar şuraya bir gösterir misin?
Bunların hepsi.
Bütün formaları topladım. Yarın bir daha gelebilir ama çok sanmıyorum. Evet, atıyor. Bir Mbappe forması, bir de iki tane top, bir de eldiven kaldı. Değil mi? Yes. Sen bence toplara çalış. Hadi Mbappe.
Ben yamuk.
Bir de arkadaşlar. Ya da boş ver. Olmadı. Şimdi arkadaşlar ben atıyorum. Yani Aras atıyor. Top uzaya kadar gitti. <laughs> Evet, sıra bende. Tut Aras. Şimdi ben atıyorum. Top. Top. Top da değil.
Hayır.
Evet. Al.
Hop gitti. Mbappe hayır. Top mu? Hiçbiri. Bu arada çok zor artık.
1, 2, 3, 4 tane var.
Arkadaşlar ben topu aldım. Evet, top benim. Hayır, hizasında, hizasında.
Ay.
Bak.
Ha.
Hizasında. Top da benim.
Ne amacınız ne? Amacınız ne?
Üstüne atıp almak. Evet, sıra Aras'ta. Evet.
Abi.
Mbappe'yi alma da her şeyi al. Top mu? Evet, top. Şurada küçücük. Evet, ilk defa topu aldı. Ve yakınlaştırıyoruz çünkü çok zor.
Evet, son 2 tane kaldı.
Al.
Evet, son 2 tane.
Lan top.
Sayılıyor mu?
Hayır. Evet, hiçbiri.
Top yana gitti. Olmadı.
Hiçbiri.
Ya eldiven ya da bir tek forma geldi.
Al. Eldiven çok zor ama. Hayır.
Mis kokuyor.
Hayır. Şimdi ben de.
O be. Hayır. Yes.
Ah be.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorumlara forma yazarsanız yani kalp atacağız. Uzaya gitti.
Çok hızlı.
Uzaya gitti.
Bir tane top alabildim, o kadar.
Arkadaşlar şu formayı istiyorum.
O forma.
İstemesem gelecek. Aras tut. Elle atmak var mı?
Yok.
Ve gitti.
Biz tane şu forma. Ve eldiven kaldı.
Ve eldiven.
Eldiven çok zor arkadaşlar. Eldiveni alana.
Biraz uzaklaştırıyoruz çünkü çok zor. Eldiven de. Hatta şöyle eldiveni de alır. Siz formayı alın, eldiveni de alır.
Ha.
Hadi at. Hayır. Heh. Tut şunu.
Arkadaşlar çok zor.
Bismillah.
Bak bu benim bir top. 1, 2, 3, 4 tane. Bir tane top, 3 tane forma. Bu Doruk. Bu ben. Yani Aras. Aa, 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 hayır, hayır, hayır.
Evet al. Hadi. İnşallah alamaz. Hapşu.
Dur abi. Dur abi ya.
Yeah.
Dur ya.
Alayım. Şu formayı kimse alamadı. Evet Aras gel. Tut.
Kafayla attı, çok değişik.
Hadi. Değiyor, değiyor.
Hayır, hayır, ya hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar çok zor.
Hazır mısınız?
Yes, hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Benim. Hayır, ver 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 vallahi ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şu aşırı şu an mutlu çünkü en efsane formalardan birini aldı. Bunlar benim aldığım Dortmund forması, Juventus ve City forması, bir tane de turuncu ve yeşil top.
Mbappe, Kylian Mbappe.
Arasına aldığım bir tane altın top ve bir tane forma ve bir tane eldiven. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.